Matriks Mobil IQ ile tanışın. Matriks Mobil IQ cebinizdeki yatırım aracınız. Cep telefonunuz üzerinden finansal piyasalara ait verileri izleyebilir, yatırım kararlarınızı destekleyecek çeşitli analizler gerçekleştirebilir, Borsa İstanbul'da spot ve vadeli işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Kripto para borsalarını izleyebilirsiniz. Cep telefonu ekranınızda sermaye piyasası enstrümanlarına ilişkin takip listeleri oluşturabilir, listelerinizde ön plana çıkmasını istediğiniz kolonları belirleyebilirsiniz. Borsa ve piyasalara ilişkin gruplanmış listelere hızlıca ulaşabilirken, sadece birkaç parmak hareketiyle izlediğiniz sembollerin detay bilgilerini anında görüntüleyebilirsiniz. Matriks Mobil IQ üzerinde bulunan sıcaklık haritasıyla takip ettiğiniz piyasalardaki öne çıkan sembolleri görebilir, ilgilendiğiniz semboller için detay veriler, derinlik verileri, aracı kurum dağılımları, takas analizi, kademe analizi, formasyon analizi gibi bilgilere sadece küçük parmak hareketleriyle erişebilir, ilişkili haber, şirket kartı, finansal tablo analizi, pivot analizlerini inceleyebilir, ilişkili Twitter mesajlarını takip edebilirsiniz. Matriks Mobil IQ ile kullanım tercihlerinize bağlı olarak TradingView ve NetDania grafik modüllerini kullanabilir, farklı çizim yöntemleriyle teknik analiz gerçekleştirebilir, formasyonlara ve indikatörlere cep telefonunuz üzerinden kolayca erişebilirsiniz. Hazırlamış olduğunuz çizimleri Matriks'in bulut çözümleri sayesinde kaydedebilir, istediğiniz zaman tekrar erişebilirsiniz. Matriks Mobil IQ ile müşterisi olduğunuz aracı kurumlara kolaylıkla emir gönderimi gerçekleştirebilir, emirlerinizin durumunu izleyebilir, iptal ve düzeltme işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Hızlı alsat yeteneği sayesinde ilgilendiğiniz sembollerde aktife veya pasife önceden belirlediğiniz miktarlarda tek tıklamayla emir iletebilir, derinlik penceresinde istediğiniz kademeye emirlerinizin iletimini gerçekleştirebilirsiniz. Matriks Mobil IQ ile anlık fiyatlarla portföyünüzü takip edebilir, portföy özet bilgilerinize kolaylıkla erişebilir, portföy dağılımlarınızı ister liste ister grafik olarak görüntüleyebilirsiniz. Yatırım kararlarınızı verirken ihtiyaç duyduğunuz tüm bilgilere hızlı ve kolayca erişebilirsiniz. Prime özellikler Matriks Mobil IQ'da. Prime özellikler sayesinde ilgilendiğiniz şirketlerin sektör analizini gerçekleştirebilir, temel analiz karşılaştırmalarını yapabilir, teknik analizlerini ve indikatör sinyallerini izleyebilirsiniz. Prime olaylar sayesinde takip ettiğiniz semboller için hiçbir gelişmeyi kaçırmazsınız. Formasyon analizleri sayesinde grafikler üzerinde gerçekleşen yükseliş ve düşüş formasyonlarını takip edebilir, detaylarını inceleyebilirsiniz.
Piyasalar alım ve satım işlemlerinin yoğunlaştığı sembollere ilişkin inceleme gerçekleştirebilir, para giriş çıkışlarını takip edebilir, incelemek istediğiniz sembollerde kurum bazında detaylı inceleme yapabilirsiniz. Prime olaylar, haberler ve semboller ve fiyat seviyeleri gibi pek çok farklı alarm tanımlamaları yapabilir, bildirimlerinizi uygulamanız kapalıyken bile push mesaj olarak alabilir, hiçbir gelişmeyi kaçırmazsınız. Sosyal medyada en çok konuşulan sembollerin istatistiklerini görebilir, Matriks Mobil IQ üzerinden ekran paylaşımı yapabilir, sembolünüzle ilgili sosyal medyadaki görüşleri takip edebilirsiniz. Matriks Mobil IQ, gelişmiş özellikleriyle birlikte bulunduğunuz her yerden cep telefonunuz aracılığıyla size sınırsız özellikler sunmaktadır. Yenilenen teknolojilerle sürekli gelişiyor, her geçen gün yeni özelliklerle karşınıza çıkmaya devam ediyor. Farklı tema seçenekleriyle kullanımınıza sunulan Matriks Mobil IQ ile yatırım dünyasını cebinize alın. Her an bulunduğunuz her yerden verilere ulaşın. Yatırım kararlarınızı değerlendirin, kolayca işlemlerinizi gerçekleştirin ve sonuçlarını izleyin. Yatırımı parmaklarınızın ucunda hissedin. Sizleri Matriks Mobil IQ'nun benzersiz özellikleriyle tanışmaya davet ediyoruz.